Dostlar selamlar. Kripto bazlı futbol menajerlik oyunu Sorare'nin sunduğu Fenerbahçe Günlükleri başlıyor. Tabi transfer dönemi açık olunca yeni anlaşmalarında artık Sorare'ye yüklenme süreci de başlıyor. Oyunun en sevdiğim özelliği Best of Europe özelliği. Burada işte yeni başlayanlar için de nasıl oynamanız gerektiği gösteriliyor. Profesyoneller için ücretsiz kayıt olup genel havuzdan belli bir nakit ödülü kazanmanızı sağlıyor ve oyuna ücretsiz kayıt olduğu için aslında reklamdan kazandığını geri veriyor kullanıcıya. O yüzden sevdiğim bir format Best of Europe formatı. Bu arada siz de üye olduktan sonra Invite Friends kısmından arkadaşlarınızla ücretsiz üye yapabilir. Oradan da kendi bonuslarınızı kazanabilirsiniz. Ayrıca aşağıda benim üyelik linkimden de çeşitli imzalı formalar, oyuncu kartları, sürprizler kazanma şansınıza erişen bir link de paylaşıyorum. Oradan üye olursanız sizlerle. Ücretsiz menajerlik oyunu candır zaten. Böyle bonuslarla da hayatımız geçiyor diyeyim ve artık yavaştan Fenerbahçe gündemine gelelim. Fenerbahçe transfer gündemi de yine yepyeni isimlerle bakalım kimler var. Evet, bugünün manşetlerinde Sözcü Gazetesi haberiyle başlayalım. Yerel basınla başlayalım. Ahmetcan Kaplan ismi var. Bildiğiniz gibi Trabzonspor 9,5 milyon euroya Ajax'a satmıştı onu. Fenerbahçe'nin de satın alma opsiyonu kiralama teklifi yaptığına dair genç Türk oyuncuya, milli oyuncumuza bir haber var Sözcü Gazetesi'nde. Zaten Trabzon'un sonraki satıştan %15 satış hakkı da varmış ama Fenerbahçe'nin şu anki teklifi satın alma opsiyonu kiralama olduğu için şu an öyle bir hani bonservis ödenmesi durumu yok Trabzonspor'a. Ama Ajax'ın sakatlıkla yaşadı çocuk orada. Yani düzenli forma şansı bulması da kesildi sakatlıkla beraber. Fenerbahçe'ye kiralar mı? Kiralarsa düzenli formaya mı kiralar? Çünkü Fenerbahçe iki stoper alacağı söyleniyor. İşte Diego Carlos'un bittiği senaryoda bir tane de sol lider özellikli bir stoper alınacağını dedikodusu var. Ahmetcan Kaplan işini daha çok ben Samet'in ayrılığına yoruyorum. Hani Samet ve Serdar Aziz'den çıkıp Ahmetcan Kaplan'ı almak, asıl üçlü stopere de iki tane net stoper almak gözüyle bakabilirim bu transfere. Aslında kiralama hamlesi de bunu çağrıştırıyor kafamızda. Ahmetcan'ı yakından tanıyorsunuz. Ya 1.90'lık bir fiziğe sahip, sol ayaklı bir oyuncu, genç bir oyuncu. Sakatlığın durumu Ajax'taki kariyerini sekteye uğrattığını kabul ederim. Ama Ajax'ın antrenörü tanıdığımız bir isim. Eski Alanyaspor antrenörü Farioli. Orada da gerek dörtlü gerek üçlü sistemde Ajax oynatıyor Farioli. Dörtlü oynadığında Ahmetcan ligde çok az maçta forma şansı bulabildi. 4 maçta oynayabildi ama farklı kulvarlarda da oynadı. Ligde oynadığı maçta dörtlü savunma hattında Stolo'nun yanında sol stoper olarak oynatmış Ahmet'i. Bir maçta da üçlü stoper hattında merkezde oynatmışlar. O maçta Stolo yokken solda Rugani, sağda Bas'ın ortasında merkez forvette oynatmış Ahmetcan'ı Farioli. Geçen sene yaşadığı yırtık onu çok zorlamışa benziyor şu an formayı kapmada ve bir kiralama hamlesi onun için de aslında doğru olur ama oynayabileceği bir takıma gitmesi bence burada mesele. Fenerbahçe'de istenilen seviyeyi sağlayabilir mi? Yoksa hani üçlünün direkt stoper yedeği olarak Fenerbahçe'ye gelir mi bilmiyorum. Çünkü bu durumda iki stoper aldığımız zaman Djiku veya Çağlar oynayacak. O ikiliden biri de stoper yedeği olarak forma bekleyecek kulübede. Ama şunu da söyleyeyim, üçlü stoper hattıyla oynayacaksanız 5 tane iyi stoperinizin de olması gerekir derim.
Yani ben kiralama hamlesine çok uzak olmam. Zaten milli takım havuzunda genç bir oyuncu. Uygun da bir opsiyonu satın almak olursa bence denenebilir bir şans. Bu arada aynı haber Hollanda basında da yer aldı. Tim Van Dun yazmış. O da Hollanda'da spor muhabiri. O da Ahmetcan Kaplan konusunda Fenerbahçe'nin ilgisini hatta Türkçe'de bir mesaj ekleyerek iletmiş bizlere. Haberler çıkmaya başladıkça daha derin analize geçeriz ama mevcut durumda şu an Ahmetcan Kaplan hakkındaki haberler böyle. Bugün stoper haberleriyle bir özel haber de Ertan Süzgün'den geldi. Kendisi de Diego Carlos transferini yanılmıyorsam ilk yazan isimdi bu arada. Özel haber olarak stoper arayışını sürdüren Fenerbahçe'nin Fulham forması giyen Issa Diop'u listesine aldığı ve Fransız oyuncunun şartlarını sorduğuna dair bir haber yaptı. Artık Fenerbahçe'nin aradığı stoper profillerini biliyoruz. Issa Diop deyince aklınıza fizikli, defansif meziyetleri yüksek ama hız konusunda sıkıntıları olan, pasörlüğü de çok yüksek olmayan bir isim gelebilir. 1.94'lük fiziğe sahip 28 yaşındaki Fransız oyuncuyu West Ham Fransa'dan çıkarmak için, Toulouse'dan çıkarmak için 25 milyon ödemişti 2018'de. Sonra 2022 yazında ise Fulham'a sattı 18 milyon euroya yakın bir bedelle. Fulham'da Marco Silva'nın 3-4-3'ünde sağ stoper, üçlü savunmanın sağında oynuyor Issa Diop. Düzenli de forma şansı bulduğunu söyleyebiliriz. Bazen ikinci yarı giriyor. Bazı maçlarda rotasyona uğratıyor bu üçlü savunmayı Marco Silva. Ama 16 Premier Lig maçında ilk yarıda forma şansı bulduğunu söyleyelim. Oyuncu sol stoper değil. Bugün ismi çıkınca acaba Diego Carlos'ta mı bir sıkıntı var diye düşündüm ben. Ama yakın takipte oluruz oyuncuyu da, en azından listede olduğunu haberini de Ertan Süzgün'le beraber vermiş olayım. Gelelim Maximin işine. Maximin gerek yerli basında, gerek dış basında, gerek Fenerbahçe'ye yakın sosyal medya hesapları tarafından kiralık sözleşmesi feshedilip El Ahli'ye geri dönecek şeklinde haberler yer almaya başladı. Tabii ki Arap basında da yer aldı bu haberler. Hatta buna gerekçe olarak işte takımdaki antrenman düzenine ayak uyduramaması iddia edildi. Orada dedikodu kısmını bilmiyorum ama Saint-Maximin'in şu an geri dönme ihtimali üzerinde bir durum söz konusu. Burada da Fenerbahçe'nin ben yabancı kontenjanını açma hamlesi olarak da görüyorum bunu. Yani El Ahli'den nasıl bir yanıt alır Fenerbahçe bilemem ama şu an opsiyonu olması Fenerbahçe'nin avantajına oldu. Zorunlu bir opsiyon olmaması. Aslında bu hamle Fenerbahçe'de hücuma bir acaba isim gelir mi? Kanat özellikle bir ekstra isim katılır mı? Onu bize işaret ediyor. Dış basında bu tarz haberler var. Mesela Daily Record'u gezerken de Fenerbahçe için Bazoumana diye bir oyuncuya yazıldığını gördüm. Hammarby'nin kanat oyuncusuymuş. Allah Allah dedim, kim bu? Tıkladım baktım. 18 yaşında genç bir oyuncudan bahsediyoruz. Ve İsveç takımı 2024 Mart ayında almış. Yani bir yıl olmamış oyuncuyu alalı. Doğru düzgün oynatamamıştı ama Fil Dişi'nin U20 takımında oynayan bir oyuncuymuş. Fenerbahçe'nin altyapıya bu tarz genç hamleleri var bildiğiniz gibi. O yüzden Daily Record'da böyle bir haber olduğunu ve Fenerbahçe ile beraber Celtic'in de bu transferde diğer ilgilenen takım olduğunu, gözlemci gönderen takım olduğunu da iletmiş olayım hatta. Aslında bu haber farklı bir haberi çağrıştırdı. Onu da eklemiş olayım bu içeriye. Afrika Foot hesabında da Fenerbahçe'nin Senegal'in 16 yaşındaki oyuncusu Amara Diouf için devrede olduğunu ve 1,5 milyon euroluk teklif yaptığını iddia etmişti. Bein Sports da haberleştirmişti Türk basını için.
Hatta oyuncu Chelsea'nin, Barcelona'nın, Real Madrid'in de radarı olduğu ve gelecekte Senegal'in yeni 10 numarası olarak, yeni Sadio Mane'si olarak tanıtıldığından bahsetmişti. Fenerbahçe az takıma takviyeler yaparken altyapıya da böyle yabancı hamlelerini seviyor. İşte Omar Fayed, Jorginho, biliyorsunuz bu tarz hamleleri. Biraz daha Afrika pazarına yönelmesi aslında iyi bir oluşum Fenerbahçe adına. Daha önce getirdiği, denediği isimler olmuştu. Hatta içlerinden farklı seviyelere çıkanlar da olmuştu. Ya bu tarz haberler mesela başarının yanında çok parlayan haberler. Ama alt tarafta da, altyapı tarafında da bu tarz doğru gidilecek isimlerin olması hoşuma gidiyor. Ya 1,5 milyon euro mesela çok çok büyük bir para değil Fenerbahçe adına. Yani herhangi bir yerli oyuncuya bir senede verdiğin kontrat olabiliyor ama tuttuğu takdirde yani farklı paralar kazanabildiğin, Elif Elmas gibi ekstra işler yapabildiğin isimler, ben destekliyorum bu tarz haberleri. Ama tabii ki ana fokus şu ana kadroyu bir kuralım, sonrasında bu tarz eklemeleri yapmaya tekrar başlarız diyeyim. İçeriğimizi bir de sol bek haberiyle renklendirelim. Reguilon ismi Fenerbahçe ile zaten yazında anılıyordu. Şimdi Fenerbahçe'de Mourinho üçlü sisteme geçtikten sonra Reguilon tarzı bir beke ihtiyacı olacağı da belli. Hatta Tottenham yerel basında, Tottenham hesapları da, sosyal medya hesapları da Reguilon'un Ocak'ta ayrılacağını ve muhtemelen Mourinho'nun Fenerbahçe'sine gideceğine dair haberler yapmaya başladılar. Reguilon tarafında kafamdaki soru işareti yazın olanla aynı. Oynama temposu olmayan bir oyuncuyla Fenerbahçe'nin ne kadar sürede uyum sağlayacağı. Ya şöyle anlatayım size. Reguilon bu sezon Kupada, FA Cup'ta 5. lig takımına karşı oynadıkları maçı bir kenara koyun. O maçı saymıyorum. Ligde 2 maçta, bir maçta 40, bir maçta 45 dakika forma şansı bulabildi. Yani bu sezonun ilk yarısını oynamadan geçirdi. Ve biliyorsunuz özellikle üst kalite isimler forma rekabetinin uzaklaşınca kendilerini toplamaları da sıkıntı olabiliyor. Ya 30 yaşında bir isim değil ama 28 yaşında bir isim. Oynama alışkanlığını kaybetmiş bir isim. Geçmişinde belli bir seviyeye çıkmış, kabul ederim ama bu tarz oyuncuları yaz transfer döneminde alıp kamp geçirerek Fenerbahçe kadrosunu hazırlamak daha mantıklı gibi. Şimdi yazın tercih etmediğiniz bir oyuncuyu bu kadar ara transferde hali hazırda sahaya koyduğunuzda direkt verim alabileceğiniz bir oyuncuya ihtiyacınız varken almak ne kadar mantıklı bilmiyorum. O yüzden Reguilon işine soğuk olduğumu da söylemem lazım. Mesela yerel basında da Bayern Münih'ten sol bek, genç sol bek, 18 yaşındaki oyuncu Adam Aznou ismi çıkmış. Ya Adam Aznou gelecek vaat eden bir isim. Bayern Münih kadrosunda şu an forma şansı bulması çok zor bir isim. Gençlik Ligi'nde oynayan, orada forma şansı bulabilen bir isim ama Fenerbahçe'de gelir gelmez formayı alacak, forma artık ona ait olacak bir isim olması zor. Fenerbahçe şu an oyuncu yetiştirmekten, hatta başka bir kulübe kiralık olarak oyuncu yetiştirmekten bence çok farklı bir konumda. Şu an öyle bir lüks olduğunu düşünmüyorum. Bu onu kötü bir oyuncu yapmaz. Ya bonservisiyle alacaksan hemen al, öyle diyeyim. Ama ya yarım dönem kiralık, 1,5 dönem kiralık şu an Fenerbahçe'nin daha net olarak hali hazırda geldiği dakikadan itibaren formayı alıp Taraftarın da gözünde, yönetimin de gözünde, hepsinden önce Jose Mourinho'nun gözünde takım oyununu yukarı çekecek bir 3-5-2'nin soluna ihtiyacı var bence. Farklı isimleri toplamaya çalıştım çünkü bazı isimler üzerinden dönen bir sosyal medyası var Fenerbahçe'nin ve dış basındaki haberleri de kaçırıyorlar. Eskiden muhabirler daha iyiydi. Özel haber diye yazıp dışarıdan alıyorlardı. Artık onu da üşeniyorlar, kaçırıyorlar. Ben de bu içerikte sizlere hepsini dış basın kaynaklarıyla bulup yorumlamaya çalışıyorum. Eğer ilk defa karşınıza çıktıysam beğenip abone olup bana Fenerbahçe yolculuğumda destek olabilirsiniz dostlar. Gelecek bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.